Bu bir molaydı belki ama yarından itibaren yine dün nasıl çalıştıysak yirmi dört saat esası üzerinden Hatay'ımızı kalkındırmak, bir an evvel eski haline getirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu süreçte ihtiyacımız olan tek şey sabır ve anlayış. Bu sabır ve anlayışı gösterdiği için tüm Hataylı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz.
Hepimiz heyecanlanmıştık, sen de heyecanlandın.
Yani çok hırslandım. Yani büyüklerimiz de elimiz sana bu yine yaptı bu eli.
Şapka yakışmış bu arada, tam böyle yarın için hazırlanmışsın.
Evet. Yani safta daha iyi oldu.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz sana.
Bu mutluluğu hepimiz yaşadık. Özel çocuklar çok başkadır. Rabbim iyi hele bize özel çocuk vermiş. Emeği geçenlere, burada olanlara çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi hele böyle bir evlat sahibiyim.
Bu büyük hayalimizin gerçekleşmesinde emeği olan e, AFAD İl Müdürümüze ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Biz bu duyguları hani cümlelerle anlatmamız imkansız. Kendim de özel çocuk annesi olduğum için hani aynı kendi evladımız, hepsi bizim evladımız gibi çok mutlu olduk.